Evet sevgili izleyiciler, bugün yine SAND Immigration Baş Danışmanı Şeref Bey ile birlikteyiz.
Merhaba.
Merhabalar. En önemli konuya şu an giriyoruz. Belki de insanlar için. Şimdi siz de 30 yıldır burada yaşıyorsunuz Şeref Bey. 30 yıldır Kanada'da yaşıyorsunuz.
Doğru. Doğru.
Kanada'yı çok iyi bilen birisi olarak aynı zamanda yaşayarak. Burada hem eğitim gördünüz, hem yaşadınız, hem şu ana kadar çalışıyorsunuz zaten. Şimdi burada insanlar mesela Kanada'ya gelecekler diyelim. Kanada'ya gelmeyi planlıyorlar göçmen olarak. Siz yaşadığınız için kendi deneyimlerinizden yola çıkarak insanlara nerede yaşamasını önerirsiniz? Doğru lokasyon neresidir? Yani tavsiye olarak.
Hı hı. Yani çok böyle her zaman bana sorulan, ilk geldiğim yıldan şu güne kadar her zaman sorulan bir soru. Tabii bu soru Türkiye'de bana soruluyor. Ya ben Kanada göçsem nereye gitsem diye. Aslında bu sorunun cevabını her dönemde farklı vermişimdir. Çünkü bir yeri tanımıyordum. Ya işte burası en iyi diyordum. Şu an hemen hemen bütün eyaletleri tanıyorum. Şimdi tabii aile düşünelim tabii. Kişi tabii ki orada kendine o sorunun cevabını bulabilir ama aile, yani çocuklu bir aile, genç böyle beyaz yakalı diyoruz tabii onları. Yani işte ya mühendis ya doktor ya hemşire, artık bir mesleği varsa kesin. Bunlar hangi eyalette kalmalı? Tabii ki şunu bilmek lazım. Herkesin şeyi farklı, bakış açısı farklı olur. Mesela örnek vereyim. Ben aslında o soruya direkt cevap vermektense her eyaletin eksi ve artılarını söyleyeyim. Yani sonucu bırak izleyicilerimiz analiz etsinler.
Evet.
Şimdi mesela önce şöyle söyleyeyim. Kanada 11 eyalet, iki tane şeyi var. Kuzeyde toprak parçası, onlara territoire diyorlar, yani territory. Ondan sonra Kanada'da doğudan başla batıya kadar, yani 5-6,5 saatlik uçak yolculuğu, yani Newfoundland'dan Vancouver, BC'ye kadar, British Columbia'ya kadar 9 tane eyalet var. Bu 9 eyalet içerisinde Quebec Fransızca konuşur. Öbürleri İngilizce konuşuyor. Ama her eyaletin bir özelliği var. Mesela Ontario, Kanada'nın en çok nüfusun olduğu yerdir. İngilizcenin konuşulduğu yerdir ama Ontario'nun doğusu Fransızca da konuşur. Ama Ontario'da resmi dil İngilizcedir. Ontario mesela, Ontario'da iş imkanları daha fazladır. Doğru mudur? Doğru. Ontario ama özellikle gelen göçmenin %70'i Toronto'da kalıyor. Ve Toronto'da gerçekten çok akın olduğu için Toronto'ya. Toronto'da aşırı derecede bir şey var. Bir emlak sorunu var. Yani bir emlak stoku sorunu var. İnsanlar ev bulamıyorlar. Çok pahalı evler. Ve kalite çok düşük. Yani bu biraz da İstanbul'a çok benzetiyorum ben o Toronto'yu. Eğitim kaliteli mi? İyidir. Artık yani kötü demeyeyim, iyidir. Ama Ontario'nun bir dışına çıktığınız zaman böyle mesela işte Kitchener'e doğru, batıya, efendime söylüyorum Ajax var doğuda, birçok kasaba var. Oralar biraz daha rahat, biraz daha. Ama Ontario pahalı bir yer. Ontario genelde pahalı bir yer. İngilizce tabii.
Efendime söylüyorum, Kanada'nın kalbinin attığı yer diyorlar.
Evet.
Yer diyorlar. Bu bir. Bir de yan komşusu ikinci hareket eyalette Fransızca konuşan Quebec var.
Montreal yani.
Yani Quebec eyaleti var. Quebec'in de 3 tane büyük şehri var. Birincisi Montreal'dır. Bir de Montreal'ın bir özelliğini daha söyleyeyim. Montreal dünyada en fazla Fransızca konuşulan ikinci şehirdir Paris'ten sonra.
Aa,
Tabii. Bu ve Montreal aynı zamanda da İngilizce, Fransızca kadar konuşulur. Daha fazla konuşulur İngilizce. Çünkü Montreal eskiden hep İngilizmiş.
evet.
İrlandalıların yeriymiş Montreal. Hatta Quebec'te de yani %5, %6'lık bir İngiliz göçmeni var burada. Montreal çok makuldür ve kaliteli bir yer Montreal mesela. Çünkü niye? Burada hayat aslında işçi ücretleri olarak Ontario'dan Quebec diyelim veya Montreal'dan Toronto diyelim. Fazla farklı yoktur. Ama Montreal'da bir şeyler makuldür. Çünkü neden? Bunu söyleyeyim. Sebebi niye? Çünkü insanlar Fransızcadan kaçıyorlar. Çünkü ne global bir dil var. Karşısında koskoca bir canavar var. İngilizce canavarı var. Gelen herkesi Toronto'ya sürüklüyor.
Evet.
Ve ne oldu? İnsanlar ya o zaman oraya gidelim ama orası da pahalı. Fakat burada bir de iki dil olayı var. Gerçekten iki dili çok çok güzel öğreniyorsunuz. Ve Quebec'te eğitim sistemi biraz daha İngilizlere göre kalitelidir.
Şimdi şöyle bir şey oluyor dediğiniz gibi mesela burada yaşarken şimdi herkes Fransızca sanıyor ama mesela downtown'a gittiğiniz zaman mesela hatta restoranlarda bile <laughs> artık İngilizce yani siparişi İngilizce alırlar mesela çoğu yerde.
Hı
Ondan sonra işte zaten hani göçmenler ondan sonra o büyük plazalarda çalışanlar derken İngilizce hakimdir aslında downtown'a, öyle değil mi?
hı.
Bir de şimdi şöyle bir şey var.
Doğrudur, doğrudur.
Ben şu gözlemlerimden size hem de izleyicilere fikir vermek için asgari ücret hani örnek veriyorum. Toronto'da 14 dolar, burada 13 dolar Montreal'de.
13 dolar 10 kuruş.
İkisi de en büyük iki şehir burada şimdi.
Rakip şehirler.
Rakip şehirler.
Hı hı.
Burada ya 1 dolarlık bir fark var kazançta minimum düzeyde bakarsak.
Hı.
Kiralara bakarsak evet, kiralar daha pahalı.
%50 daha pahalı.
Evet, yani mesela burada diyelim bir odalı bir 1 artı 1, yani Türkiye şeyiyle anlatayım şimdi.
Hı hı hı.
1 artı 1'e diyelim ki 1500 dolarsa Toronto'da 2500 ya da 3000 dolar aynı ev mesela.
Doğru.
Yani bu da hani geçim şartlarına baktığımız zaman sanki Montreal daha mı öne çıkıyor yani.
Yani şunu söyleyeyim, aslında bu konuda biraz verileri ben vereyim.
Evet.
Yıllardır yaşadığım için bu verileri ben daha iyi analiz edebilirim diye düşünüyorum. Siz kusura bakmayın, sizi belki o konuda sizi kestim ben.
<laughs>
Şimdi Montreal'da başlangıç Montreal daha iyi olabiliyor. Şimdi Montreal'da Türkiye'de gelen göçmenlerin çoğu İngilizce konuşuyorlar. Yani bir de ilginçtir, Fransızca konuşan göçmenlerin çoğu Fransa'ya gidiyor. Niye yakın bence? İşte o işte Galatasaray Lisesi mezunları, işte birçok Fransızca okul, lise mezunu İstanbul'da 5 tane Fransız okulu var. Bunlar da mezunlar genelde İngilizce okullara ya Boğaziçi'ye ya da Amerika'ya veya Kanada'ya gidenler var. Hatta burada McGill'e gelen var. Kanada mesela, Kanada en iyi üniversiteleri Montreal'da vardır. McGill Üniversitesi dünyanın ilk 10'una girer. İlk 10'una ve ilk 20'sine girer. Ve çok ucuzdur. Ve İngilizcedir. 300 yıllık bir üniversitedir. Concordia var ki ben Concordia mezunuyum. O da çok iyi bir üniversite. Sonra Sherbrooke şehri var. Orada da Bishop Üniversitesi var. O özel. O da özel. Aslında hepsi özel derken devlet üniversiteleri de. Kanada'da özel üniversite yoktur. Bunu ekstra olarak ekleyeyim.
Yani eğitim burada kaliteli. Fakat burada her zaman şey var. Ya Fransızca ne ihtiyaç? Zaten ben göçmenim, Türkçe konuşuyorum. Kanada'ya gideceğim, bir iki yıl daha, iki dil kavgasına niye katılayım diye düşünebilir ama bence yani bir daha dil daha konuşuyorsunuz. Bir dil daha konuş yapacaksınız. Bir birçok kalite elde edeceksiniz.
Evet.
Başkent çok yakın Ottawa buradan 2 saat sürüyor.
Bir de zaten hani dili biliyorsunuz ki devlet de destekliyor.
Yani
Para yani göçmen olduğu zaman o kişi burada okudu diyelim, göçmen oldu.
tabii tabii.
Dile devlet biliyorsunuz ücretsiz finanse ediyor.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Şimdi Türkiye'de birçok özel üniversite kuruldu.
Öğrensinler diye.
İşte isimlerini vermeyeyim. İsim verdiğim zaman reklamını yapmış olurum. Ben işte birçok şey söyleyeyim. İstanbul'da 30 tane vardır. Bunlarda bir yıllık hazırlık var mesela. Hazırlık, o hazırlık bir gence tahminim yani bir dolar hesabı vereyim. Kanada dolar hesabı vereyim tabii. Amerika belki izleyicilerim Amerikan doları daha iyi takip ediyorlar. Daha çok takip ediyorlardır. Yani bir 15 bin Amerikan doları gidiyordur. Ama hazırlıklarda İngilizce öğretilemiyor Türkiye'de. Bu işin gerçeği yani. Ama burada hükümet o kadar güzel öğretiyor ki İngilizce ve Fransızcayı. Artı bir de bunun üzerine size para veriyor. Oku diye yani iş arayayım diye Fransızcayı İngilizceyi bırak demiyor sana. Ve inan ki o konuda hükümet birçok programları var, yardımcı oluyor. Yani size bağlı olmuş ama her zaman bu gerçek. Gerçeği söylemek lazım. Çünkü izleyicilerimiz gerçeği dinlemeye layıklar. Onu size söyleyeyim yani.
Evet.
Hep bir İngilizce Toronto diyeyim, bu Toronto söyleyeyim. Bir çekim yani ya yalnız orada İngilizce var diye düşünürler. Ama Montreal'da da İngilizce, Toronto kadar İngilizce var ama aynı zamanda Fransızca da var.
Evet. Yani şimdi bu şey olarak parası
Ha ben pardon burada bir şey daha koyayım. Vancouver'ı unuttuk, Alberta'yı unuttuk. Şimdi Ontario'dan sonra Manitoba var, Saskatchewan var. İşte bu şeyler, buğdaycıların, tahılcıların, işte çiftçilerin eyaletleri var.
o, ya Türklerin çok tercih etmediği alan. Ya o yüzden ben o konuya girmedim çok detaylı ama Türkler genelde Toronto ve Montreal'e yerleşmeyi tercih ediyorlar.
Evet, doğrudur. Doğru, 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 evet. Doğrudur.
Evet.
Mesela Alberta. Alberta'da şey var. Alberta'da işte inşaat şey oldu. İnşaat patlaması oldu bu 10 yıldır. Çünkü orada bir vergilendirme, vergiler sıfıra indirildi. Ondan sonra Vancouver var, işte BC var. Oralar, Türkler biraz oraya hem uzak diye gitmiyorlar. Olmuyor çünkü biraz da çok ailevi, ailevi bir kültürüz veya toplumuz. Genelde Toronto, Montreal'a odaklamışız. Bir de rakamları vereyim. Ne kadar doğru bilmiyorum ama Kanada'nın rakamları bu. Yani Türkiye 25-30 bin Türk'ün Kanada'da yaşadığı söyleniyor. Bence bu 40 bin vardır diyelim. Çünkü bir 10 bini de belki <laughs> kaçak demeyelim de işte kayıtlı değildir, o değildir, bu değildir.
Evet.
O taraflar da var ama onlar da güzel fakat işte artık Vancouver mesela çok pahalı. Orada Çin'e yakın olunca böyle çok büyük bir Çin diasporası var. Çinli diasporası. Çok da pahalı.
O yüzden kiralar çok yüksek.
Evet, Toronto'dan pahalı.
Evet.
Çok yüksek. Bir de oradaki yaşayanlar orada çalışmıyor. Hep Çin'de çalışan yani zenginler, Çin'in zenginleri, üst tabakası. İkinci yani şöyle anlatayım. Eğer bir çadır kurmuşlarsa bir zengin çadırını Çin dışında Vancouver'a kurmuşlar.
<laughs> Evet.
Kiralar çok pahalı. Yani kiralar Toronto'dan pahalı.
Uzak biraz tabii. Türkiye çünkü her zaman biz biliyorsun Türk'üz, ülkemizi çok severiz. Her zaman ülkemiz bizim kalbimizde. Kalbimiz nereye giderse gitsin bizim kalbimiz bir parçası Türkiye'de kalır. Bu böyle yani.
Şimdi bir de kültürel açıdan ele alırsak, şimdi maddi açıdan baktık da şimdi kültür dediğiniz gibi, şimdi mesela burada insanlar yani Türkiye'den geldikleri zaman hani memleket hasreti olduğu zaman diyelim, örnek veriyorum. Burada Türk ürünleri de çok. Mesela yani Toronto ve Montreal'de avantajı oluyor biraz. Türk ürünleri, Türk restoranları, Türk kültüründe işte dernekler de var örnek veriyorum.
Evet.
Ve insanlarla tanışıp sosyalleşebiliyorlar da. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Hani mesela Montreal açısından bakarsak da burası bir kültür başkenti değil mi aslında? Hani görünmeyen bir kültür başkenti.
Doğrudur. Doğru. Doğru.
Jazz festivali burada olur. Ne bileyim sinema festivalleri biliyorsunuz çok hareketlidir böyle yaz aylarında özellikle.
Doğru.
Kışın da ayrı aktiviteler olur. Yani bu açıdan da ele alırsak Kanada'nın güzel yanlarını.
Yani zaten Montreal zaten Kuzey Amerika'nın Paris'idir.
Evet.
Yazın festivallerden çıkılan bütün festivaller vardır. Özellikle caz festivali vardır. Hatta Türkiye televizyondan çıkan o komedi şeyleri var. Onlar Montreal yani Just Laugh diye bir festival vardır. Bütün o şeyler oradan alınmıştır. Birçok festival, Montreal festival şehridir. Bir de Montreal çok ucuzdur. Mesela burası yazları Boston şehri. Ben Boston diyorum, İngilizce söylüyorum. Kusura bakmayın, Boston şehri. Buraya 300 kilometredir. New York şehri, New York ile Toronto aynı uzaklıktadır. New York 580 kilometre, Toronto 560 kilometredir. Birçok Amerikalı gelir, kendini Avrupa'da hisseder. Güzel bir yer. Hatta bir Montreal'da yani 5 yani Ankara İstanbul arası kadar işte o tahminim Ankara İstanbul 450 mi öyle bir şey olması lazım.
Evet.
Yani o kadar arabasıyla beraber bir Manhattan'a gider, işte bilmem New Jersey'ye gider. Yani yakın, uzak değil.
Evet. Ama Amerikalılar tabii Montreal'e şöyle yakın eyaletlerden bahsedeyim <laughs> özellikle ben karşılaşıyordum.
E,
Hani turizmci olduğumuz için şey açısından şöyle turistlerle konuştuğumda şunu söylüyorlardı hep.
hı hı, hı hı.
Yani Montreal bir başkadır diyorlardı. Hani Montreal'e geldiğimizde kendimizi bir ayrı bir dünyada hissediyoruz. Hani bir Avrupa gibi.
Hmm, doğru.
Çünkü hani restoran bir kere restoran olayı çok değişik burada.
Hı,
Hani inanılmaz restoranlar var.
hı,
İnanılmaz yemekler var. Başka yerde bulamıyorlar. Demek ki buraya kadar geliyorlar.
hı, hı.
Yani bu şekilde bir de kültürel aktiviteler olsun. Yazın o hareket, sürekli bir hareket.
Çok güzel.
Gece 3'e 4'e kadar uyumayan bir şehir aslında.
Doğrudur, doğrudur.
Hani bir Ottawa olsun, Toronto olsun orada hayat erken biter. Siz de biliyorsunuz hani.
Doğrudur. Evet, doğrudur.
Montreal'de hayat bitmez.
Montreal yani şeydir. Yani Montreal bir turizm şehridir aynı zamanda. Hatta gezmek için, eğer gezmek isteyen veya görmek isteyenler için aslında tavsiye edeceğim bir yer. Kuzey Amerika'da ilk tavsiye edeceğim şehirlerden bir tanesidir. Ama aile için de güzeldir. Montreal büyük bir şehir. 3,5 milyon nüfusu var. Toronto'dan sonra Kanada'nın ikinci büyük şehridir. Ve de Paris'ten sonra dünyada en fazla Fransızca konuşulan ve en büyük ikinci şehridir.
Güzel bir şehir yani güzel. Buralar çok güzel. Toronto da çok güzel. Ama yani bir de 30 yıl yaşadığım için bazı farklılıkları söyleyebiliyorum yani burada izleyicim.
Evet, iki tarafta da yaşadığınız için siz Montreal diyorsunuz herhalde.
Ben her zaman Toronto'da diyorum ama o şey artık bir de Fransızca konuştuğum için artık öyle bir farkım yok.
Toronto'yu da gördünüz, görüyorsunuz. Evet.
Mesela Fransızca konuşmadığınız zaman burada zor oluyor. Ama burada hükümet size para vererek Fransızca öğretiyor. Yani size para veriyor, Fransızca öğrenin diyor yani. Ki bu da bence iyi bir fırsat, iyi bir teşvik. Artık yani biraz da İngilizceniz de varsa burada onunla idare ediyorsunuz. Fransızca öğreniyorsunuz yani.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Şeref Bey. Aydınlattınız bizi.
Bir şey değil. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Tabii niye olmasın?